Efendim merhaba, Yurt Televizyonu Ekometre programındasınız. Biliyorsunuz hafta içi her gün saat on birde ve gün içinde tekrarlarıyla bu programımızı izleyebilirsiniz. Bu programımızda neler mi izleyeceksiniz? Ee, e, öncelikle gündemi takip etmeye çalışıyoruz. Ekonomi ve ekonomiyi oluşturan ve ekonomi sonrasında e, Türkiye'deki olan sosyal ve siyasal yansımalar hepsi harmanlanmış şekilde biraz da stratejik değerlendirmelerle e, programımızı sizlere sunmaya çalışıyorum. Ancak gündemimiz o kadar sık değişiyor ki ve bu değişiklikler o kadar büyük kırılmalara neden oluyor ki ister istemez aslında üretim, tüketim, üreten ve tüketen insanlar, emeğini koyan insanlar, bunlarla ilgili ekonomiyi konuşmak istiyoruz ama bir türlü oralara çok fazla gelemiyoruz. Tahmin ettiğiniz gibi özellikle sınırda yaşanan son Rus uçağının da sınır ihlali nedeniyle düşürülmesi sonrasında ekonomik olarak piyasaların verdiği tepkiler, bunun yanında aynı zamanda uluslararası bir takım yapılarında yaptıkları açıklamalar üzerine bir program yapalım istedik. Bunun için de doğrudan doğruya yine ekonominin içinde olan, aynı zamanda siyasetin de içinde olan bir bilenimize soralım dedik. Bugünkü bilenimiz Sayın Tahsin Tarhan. Sanıyorum telefon attığımızda Sayın Tarhan.
Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza. Ee, bilmiyorum sizin için başka ne demeliyim? Hem siyaset hem ekonomi hem de e, bir e, iş adamı olarak e, bu son yaşanan olay, belki öncesi, belki sonrası, belki hükümetin e, yeni açıklanan kabinesi üzerine bir ekonomik değerlendirme yapalım demiştik. E, buyurun efendim, söz sizin. Şu an itibariyle e, borsanın, altının e, ve dolardaki bu ani değişikliklere yapılan olan yansımanın sizdeki iz düşümü nedir?
Evet, çok teşekkür ederim. Ben e, sanayiciydim ama artık profesyonel siyasetçiyim. E, çünkü milletvekiliyim. Milletvekili olduğum için e, olaya hem siyasal e, hem sosyal e, hem de ekonomik bakıyorum.
Evet.
E, gerçekten e, Türkiye e, her gün bir gündemle uyanıyor.
E, Rusya ile ilişkilerimiz e, tabii ki yıllara dayanıyor. Çok önemli. E, sadece borsanın yükselişine e, veya kurların e, yükselişine bakmamak gerekiyor. E, ne tesadüf kurlar yükseliyor, e, benzine zam geliyor.
Evet, e, tabii hemen e, iç piyasaya da doğrudan doğruya e, bir yansıması var.
E,
Aslında şunu söylemekte yarar var, değil mi? Çok güzel ve çok önemli bir sözümüz var. Özet bir söz. Diyoruz ki vatan söz konusuysa gerisi, gerisi teferruat. Ancak bütün bunları söyleyebilmek için haklı gerekçelerimizle tartışmaya hiç meydan vermeksizin herkesin açık ve net onayıyla yaşanan bir olay için hiç kimsenin itirazı yok. O zaman ne ekonominin önemi kalır ne de siyasetin, dediğim gibi söz konusu vatansa gerisi teferruat. Ancak bu noktaya gelinmeyebilir miydi? Bu yaşanmayabilir miydi? Ya da burada biraz daha itidalli bir tutum olursa bu bir e, ulusal menfaatler açısından bir zaaf mıydı? İsterseniz konuşmaya buradan başlayalım.
Şimdi olaya biraz geniş çerçeveden e, bakmamız gerekiyor. E, özellikle e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi üç Eylül'de e, cami açılışı için e, Moskova'daydı.
Evet.
E, orada yaptığı bir konuşmada e, Türkiye'nin e, bugün otuz milyar e, dolar e, ticari hacmi Rusya'ya var. E, iki bin yirmi yılında yüz milyar dolara yükselecek e, dedi. Böyle bir konuşma yaptı. Böyle bir tahmin yürüttü.
Evet.
Ama e, o günden sonra e, ne olduysa e, Türkiye-Rusya ilişkileri e, bir anda değişti. E, gerçekten e, bizim e, komşularla ilişkilerimize baktığımız zaman e, zaten e, dış politikada sıkıntılar yaşıyoruz. Şimdi tekrar e, Rusya ile böyle bir sıkıntı başladı mı ekonomik anlamda e, Türkiye bunu kaldıramaz. E, gerçekten otuz milyar dolar aşan ticari hacme sahip Türkiye-Rusya e, arasında e, ticari hacim.
Evet.
E, doğalgaz yüzde elli altısı e, Rusya'dan karşılanıyor. E, işte petrol e, yüzde on altı, e, turizm gelirlerimiz var e, yaklaşık üç milyar dolar. E, İnşaat e, anlamında müteahhitlerimiz var. Rusya'da iş yapan yaklaşık on milyar dolar. E, gerçekten e, Rusya e, Türkiye ilişkilerine baktığınız zaman ticari anlamda e, önemli bir ülke.
E, ama e,
Ee, şunu söylersek e, doğru olur mu acaba? Söylediğiniz rakamlar gerçekten önemli rakamlar Türk ekonomisi açısından, eminim Rus ekonomisi açısından da önemlidir. Salt bizim için değil. Ee, onların da e, büyük kayıpları olacak. Sonuçta ciddi şekilde e, bizden aldıkları gıda ürünleri var. E, bizim e, doğal gaz karşılığı onlara ödediğimiz para var. Yani Rus ekonomisi için de e, bir sorun. E, aslında şunu söyleyebilmiyoruz şu aşamada. Belki veriler yetersiz. Gerçekten e, bu olayın yaşanması gerekiyor muydu, gerekmiyor muydu? Bu noktaya gelinmeye bilinir miydi? Bunu biraz siyasi bakış açısıyla e, siz de bir ana muhalefet partisinin e, bir e, temsilcisi olarak e, nasıl e, bir yorum yaparsınız?
asla e, gelmeyebilirdik.
Evet.
E, ben bunun dış politikada boşluktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. E, eğer e, dünkü e, hükümet programına ve e, kurulan Bakanlar Kurulu'na bakarsanız e, Türkiye'de e, Başbakanın etkisi olmadığını tamamen e, Cumhurbaşkanı tarafından, yani Cumhurbaşkanı'nın Bakanlar Kurulu'nu görebilirsiniz. E, ayrı ayrı isimler bazında baktığınız zaman e, bu noktaya gelmemizin ana sebeplerinden birisi dış politikadaki boşluğumuz. E, siz eğer ikili ilişkilerde e, e, ülke çıkarlarına dayalı e, politikalar yapmazsanız, e, dış ülkelerin e, iç işlerine karışırsanız, e, günü geldiğinde de kabadayılık yaparsanız, e, Suriye politikasında yanlışlar yaparsanız o bataklığa saplanırsınız, bataklıktan da çıkamazsınız.
Evet. Evet.
E, şu konuya değinmek istiyorum. E, Türkiye'nin e, Rus uçağının düşürülmesi Rusya'nın işine yaradı. Rusya bu fırsatı iyi değerlendirip şimdi hem o noktaya, o bölgeye e, füzelerini yerleştiriyor. Aynı zamanda uçak gemilerini de bölgeye göndermeye başladı.
Fakat e, Sayın Tarhan, özür diliyorum.
Amerika
Çok önemli bir şey söylediniz. Buradan devam edeceğiz ama hemen e, konunun daha geniş perspektifte izleyicilerimize sunulması açısından şunu söylemekte yarar görüyorum. Aslında e, dünyadaki e, tepkiler de farklı oldu. Örneğin Batı dünyası, NATO e, üyesi olan ülkeler Türkiye'yi haklı buldu. Evet, Türkiye kendini savunma hakkına sahiptir dedi. Buna Pentagon'da, Almanya'da da yaptığı açıklamalarla evet Türkiye haklıdır dedi. Ama bunun karşısında Türkiye'yi haklı bulmayan örneğin İran gibi e, başka bir e, blok e, ülke var. Ve bence bu müdahalenin çok önemli e, ayaklarından birisi de aslında Rusya fiilen kendi e, sınırlarının dışında e, Orta Doğu'da Türkiye ile Irak, e, Suriye arasındaki yaşanan bu süreçte bir taraf oldu ve doğrudan doğruya savaşa dahil oldu.
Evet, e, zaten biz her zaman e, Rusya dediğimiz zaman e, İran'da aklımıza gelmesi gerekiyor. E, evet, evet Suriye'nin e, arkasında açık açık İran ve Rusya'nın olduğunu e, bütün dünya biliyor.
Suriye'nin mevcut yönetimini de buna katabiliriz tabii.
Onun için e, eğer biz Rusya'yla e, bir çatışma noktasına gelirsek İran'ı da düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani İran'ın da
Yani bizim sadece Suriye ile değil artık e, İran'la da e, ki en son olarak biliyorsunuz İran'a ambargonun kalkmış olmasıyla ticaret anlamında da İran'la ciddi bir hareketlilik olmuştu ticari. Şimdi belki o da sekteye uğrayacak.
Her anlamda e, sıkıntılar yaşayacağız. E, Özellikle e, Ukrayna e, üzerinden e, doğalgazın Avrupa'ya gitmesi, Ukrayna-Rusya sıkıntılarından dolayı e, Türkiye Yunanistan hattından Avrupa'ya e, doğalgaz gidecekti. E, Onun için e, baktığımız zaman e, geniş bakmamız lazım, geniş çerçeveden bakmamız lazım. E, Dikkat ederseniz siz daha az önce belirttiniz. E, Türkiye'nin Rusya uçağının düşürülmesinden sonra NATO'dan ve Avrupa Birliği e, ülkelerinden e, bir eleştiri gelmedi. E, Türkiye'nin yanında yer aldılar.
Evet.
E, evet, Türkiye'nin yanında yer aldılar. E, ama Türkiye'nin e, bu bölgede e, eğer söz sahibi olacaksa özellikle e, bizim komşularımız e, asırlara dayalı Rusya ile e, daha iyi geçinmesi gerekiyor. E, İran'la e, dediğiniz gibi ticari e, anlamda e, önümüzdeki süreçte e, İran dışı açılırsa ekonomik anlamda e, güçlenecek ülke Türkiye. E, bu konuları daha hassas davranıp daha dış politikada e, ikili ilişkileri geliştirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, buna tabii insani değerler, evrensel barış açısından da baktığımızda daha da söyleyecek çok daha önemli söylemler geliştirmek mümkün. Ama milli menfaatler açısından baktığımız zaman bu menfaatin sadece e, toprakların misak-ı milli sınırlarının korunması kadar ekonomik savaş dediğimiz doğrudan doğruya yine insan hayatına dokunan ekonomik savaşta da kaybetmememiz gerekiyor. Ee, peki e, siz e, iş dünyasının da nabzını tutuyorsunuz. E, hemen e, çok sıcak ama bir iki gün içinde piyasalarda bir değişiklik sezdiniz mi?
Gelişmelere bağlı, gelişmelere bağlı. Bundan sonraki dış ilişkilerimizden Rusya ile ilişkileri önemli. Türk hükümeti ile Rus hükümeti arasındaki bu süreci idare etme anlamında e, bir araya gelmelerine bağlı. E, bu e, olayın bir an önce sonuçlandırılması gerekiyor, ilişkilerin geliştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, tabii ki Türkiye sınırlarını e, koruyacaktır. E, sınırlarına bir müdahale olduğu zaman e, cevap verecektir. Ama ikili ilişkileri geliştirerek e, bu geçiş sürecini atlatabiliriz diye düşünüyorum. Ee, ekonomik anlamda e, ne olursa olsun e, Türkiye'nin e, Rusya'ya ihtiyacı var. Evet, e, gelir gider tablosuna baktığınız zaman e, bir e, ekonomik anlamda Rusya'ya ödeme yapıyoruz ama e, doğalgaz e, çok önemli. E, doğalgazı kapattığı an Rusya veya e, e, biraz kıstığı an e, Türkiye ekonomik anlamda durma noktasına, Türk sanayisi durma noktasına gelebilir. Sadece doğalgaz e, Türkiye'de on dört gün karşılayacak doğalgazımız var.
Evet.
Onun için e, bu ilişkileri e, daha geliştirmek lazım. E, bu geçiş sürecini bir an önce atlatmak gerekir diye düşünüyorum.
Peki e, sizce e, önümüzde kurulan e, bu kabinede açıklandı, bakanlar açıklandı. E, bu kabineyle, bu hükümetle bu e, kriz, ciddi e, krizi atlatılabilir mi sizce, yoksa bizi daha zor günler mi bekliyor acaba? Sizin e, görüşünüz nedir?
Ben e, Türkiye'yi daha zor e, günler beklediğini düşünüyorum. E, bir an önce e, A K P hükümeti geri adım atması gerekiyor. E, programa baktığınız zaman e, pro, okunan programda e, en ön planda başkanlık sistemi olduğu, öncelikli olan hedeflerin başkanlık sistemi olduğu ve yeni bir anayasa. E, yeni anayasaya baktığımız zaman e, muhalefet partileri de işte on iki Eylül Anayasası'nın değişmesinden yana e, ama e, A K P ile yeni anayasa yapma konusunda büyük e, sıkıntılar yaşayabileceğimizi görüyoruz. E, öncelikli olarak başkanlık sistemini bu anayasaya sıkıştırmaya çalışacaklar. O anlamda Türkiye'yi gergin e, günler bekliyor. E, eğer bu süreci daha e, hassas olarak e, demokratik yoldan, e, barışçı bir yoldan e, geçireceksek A K P'nin geri adım adım geri adım atması gerekiyor. E, başkanlık sistemini ön plana çıkarmaması gerekiyor. Ama e, hükümet programına baktığınız zaman e, başkanlık sistemi ön planda e, ve e, seçimde verdikleri e, vaatler e, ön planda.
Evet.
E, ama kaynaklarına baktığınız zaman programda kaynaklarını göstermiyorlar. Özellikle özelleştirmeler gündeme gelecek. E, Türk Hava Yolları'ndan tutun, karayollarından Boğaz köprülerine kadar e, önümüzdeki süreçte özelleştirmeler gündeme gelecek. E, sıkıntılı e, bir süreç e, Türkiye'yi bekliyor.
Evet, ee, Sayın Tarhan, aslında e, iki önemli e, ana fikriniz e, gerçekten e, dikkate değer. Birincisi diyorsunuz ki Türkiye bütün sistemini, ekonomik sistemini de dışa bağımlı olarak kurdu ki enerji girdisi olmadan ne sanayi, ne teknoloji, ne ekonomi, ne üretimden söz edemeyiz. Hele enerjideki bu dışa bağımlılık ki çok yüksek rakamlar, programımızın ilerleyen e, dakikalarına bu rakamları da vereceğiz. E, bizi zora soktu. Bağımsız bir e, politika üretememenin e, işte bugünlere işaret ettiğini söyleyebiliriz. Bir ikinci ayağı da yine oldukça önemli bir şey söylediniz. E, e, Türkiye e, bütün bunları yaparken mevcut hükümette e, kendini var etmek, seçim vaatlerini yerine getirmek için e, ortaya koyduğu bu popülist politikaları bu koşullara rağmen devam ettirmesi, ısrar etmesi yine hem Türkiye'nin kaybetmesi demek hem de belki A K P iktidarının tek başına iktidar olmasına rağmen belki sorgulanması için de bir neden olur. Çünkü dediğiniz gibi önümüzdeki mevsim kış, yanmayan sobalar, bırakın üretimi, oradaki eksiklik belki orta ve uzun vadede ekonomiye ve insan hayatına dokunacak ama doğrudan doğruya önümüzdeki kış mevsimi geliyor, enerji olmadan olmaz. O zaman insanlar belki mevcut e, siyasi iktidara verdikleri bu güven, yüzde kırk dokuzun üzerindeki bu güven konusunda kendilerini sorgulayacak diye düşünüyorum. Katılır mısınız?
Evet, evet, evet. E, gerçekten e, Türkiye'nin e, son yıllarına baktığımız zaman e, Türkiye'de e, ranta dayalı bir ekonomik politika gelişti. Üretime dayalı, e, gerçekten teknolojiye dayalı e, sanayi kuruluşları Türkiye'de son yıllarda kurulmadı. Tamamen inşaata dayalı, ranta dayalı bir ekonomik politikamız e, var ve e, faizlerin çok yüksek olmasından dolayı Türkiye'ye e, çok yüksek derecede e, sıcak para akımı oldu. E, bol para, bol borç e, gerçekten e, Türkiye'yi ekonomik anlamda e, sıkıntılı bir sürece doğru sürüklüyor. E, ama e, bizler, e, siyasetçiler e, mücadelemizi sürdürerek e, Türkiye'nin e, bu zor günlerini sıkıntılı bir günlerinden çıkarıp e, ileriye doğru taşımamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Ee, yine çok önemli bir şey e, söylemiştiniz az önceki söylediğinizde, özelleştirmelerin artacağı e, gibi bir e, öngörünüz oldu. Aslında saydığınız o kurumlara e, şöyle bir e, düşündüğümde en çok kar eden kurumlar, yani onların neden satmak zorunda kalalım? Örneğin Türk Hava Yolları yönetimi tartışılabilir, yaptıkları tartışılabilir ama ciddi kar ettiğini biliyoruz. Dünya sıralamasında yer aldığını biliyoruz. Örneğin otoyollar, köprüler, bunlar kar eden kurumlar. Bunları niye özelleştirmek zorunda kalalım ki?
Hiçbir e, yabancı şirket, hiçbir sermaye grubu zarar eden bir kurum için Türkiye'ye gelip yatırım yapmaz. Hep yüksek kar eden kurumları yabancı sermaye tercih eder. Onun için son on üç yıla baktığınız zaman bugünkü hükümet gerçekten Türkiye'nin en önemli kurumlarını özelleştirdi. Ve özelleştirden, özelleştirmeden gelen e, ekonomik kaynakların nereye gittiği de belli değil.
O da çok önemli bir ayak, değil mi?
E,
Üretime, yatırıma değil de örneğin TOKİ'ler aracılığıyla e, e, altyapı ama aslında orada da sağlıklı olmayan bir harcamalar vardı. Salt inşaat sektörüyle kalkınma modeli e, ni yaşamış ve kalkınabilmiş ülke yok benim bildiğim.
üretime dayalı, tarıma dayalı gerçekten politikalar üretmezseniz, teknolojiye dayalı yatırım oluşturmazsanız ülkenizin kalkınması, özellikle teknolojinin geliştiği, bilginin geliştiği bir dünyada geride kalırsınız. Onun için on üç yıllık hükümet programına baktığımız zaman da Türkiye'nin geldiği boş noktasından bu resmi görebilirsiniz. Ama umarım bu sıkıntılı süreçleri atlatır. Biz Orta Doğu ülkesi değil de bir Avrupa ülkesi noktasına tekrar döneriz diye düşünüyorum.
E, temennilerinize katılmamak mümkün değil Sayın Tarhan. E, çok önemli bir e, konumuz daha var. İşte bu Rusya ile olan ilişkimiz ve buna bağlı olarak İran'la olan ilişkimiz konusunda biraz daha ekonomik ayağını konuşmak üzere e, ikinci bölümde yine birlikte olalım. E, kısa bir reklam arası verelim. Efendim, bugünkü konuğumuz e, Sayın Tahsin Tarhan'la e, özellikle son gelişen e, siyasi olaylar üzerine Türkiye'deki ekonomik yansımalarını e, konuşuyoruz.
Teşekkür ederim.
İkinci bölümümüze devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın, kısa bir ara.